Arkadaşlar merhaba. Denizli A N T Dedektör'den İbrahim ben. Bugün de ee, Detech E D S Plus iki modeliyle karşınızdayız. Cihazımız dokuz çarpı dokuz yirmi iki santim başlık paketi var. Yani şu gördüğünüz haliyle geliyor size. İkinci bir paket de isterseniz ekstra ee, on iki çarpı on iki otuz iki santimlik başlıklı ve dokuz çarpı dokuz yirmi iki santim başlıklı paketi var. Şimdi kısaca şöyle cihazımızı göstereyim. Arkadaşlar cihazımız şöyle ayrımı kapatalım ilk önce. Şöyle kötü metalde bakın şu an demire ötüyor. Buradan ayrım açtığımız zaman şöyle göstereyim size. Ayrım açtığımız zaman da demiri silebiliyor arkadaşlar. Şöyle on dört ayar bir e, altın yüzüğümüz var. Algılaması bu şekilde. Şöyle e, yirmi iki ayar bir bileziğimiz var. Algılaması bu şekilde arkadaşlar. Cihazlarımız iki yıl garantili. Yerimiz e, Denizli Pamukkale Antalya yolu üzerindeyiz arkadaşlar. Bizlere sıfır beş otuz iki sıfır on iki yetmiş iki altmış beşten ulaşabilirsiniz. Ee, diğer yerimiz de Antalya Kepez'de. Yine aynı şekilde sıfır beş otuz iki sıfır on iki yetmiş iki altmış beşten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim.